Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu kısa ama derin hadisi bize şunu hatırlatır. İyilik yalnızca maddi şeylerle sınırlı değildir. Bir tebessüm, içten bir selam, gönülden gelen bir dua ya da tam zamanında söylenen bir cümle. Hepsi sadaka olabilir. Sadaka sadece parayla yapılan bir yardım değildir. Bazen bir yorguna Allah kolaylık versin demek. Bazen kalbi kırık birine sen değerlisin demek. Bazen de sadece sessizce dinlemek. İnsanların yükünü hafifleten her güzel söz Allah katında karşılıksız kalmaz. Günümüzde güzel sözler azaldı. İnsanlar daha çok yargılıyor, daha çok eleştiriyor, daha kolay kırıyor ama güzel söz hala iyileştiriyor. Bir insana değerli olduğunu hissettiren bir cümle bazen bir ömür unutulmaz. Çünkü söz sadece ağızdan çıkan bir ses değil, kalpten kalbe giden bir köprüdür. Ne söylediğimiz kadar, nasıl söylediğimiz de önemlidir. Nazik bir dil, kırmadan, dökmeden konuşmak. İşte bu ahlaktır, bu sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca insanlara güzel sözle yaklaştı. Onun sözlerinde umut vardı, merhamet vardı, şefkat vardı. Kimseyi küçük görmezdi. Yumuşak sözlerle kalplere dokunur, insanları incitmeden doğruları anlatırdı. Bugün biz de onun izinden gitmek istiyorsak, dilimize sahip çıkmalıyız. Güzel söz söylemek zor değil ama etkisi çok büyük. Belki bir geçmiş olsun mesajı, bir seni anlıyorum cümlesi, bir iyi ki varsın demek. Bir insanın tüm moralini yerine getirebilir. Unutma, bir gün senin de ihtiyacın olacak o söze ve belki o zaman bir zamanlar senin söylediğin bir cümle geri dönecek. Çünkü güzel söz sadakadır ve sadaka sadakatten gelir. Yani kalpten gelendir, samimi olandır, karşılıksız olandır. Bugün birine güzel bir şey söyle. Belki de onun o gün duyduğu en anlamlı söz seninkisi olacak. Ve belki de hiç farkına bile varmadan bir sadaka vermiş olacaksın.